Esselamu Aleyküm. Arapça yedinci sınıf elli dördüncü sayfa yirmi birinci dinleme. İstemi' ilel ibarat sümme ektubhe tahte sura el münasibe leha kema fil misal. İfadeleri dinle. Sonra örnekteki gibi onları uygun resimlerin altına yaz. Mingale, iletki, açı ölçer. Mistara, cetvel. Lasık, yapıştırıcı. Aklem et-telvin el-ceffe, kuru boya kalemleri. Bercel, pergel. Aklem et-telvin eşşem'iyye, pastel boya kalemleri.